bu kılık ne lan? Bilmiyorum baba, hiçbir şey hatırlamıyorum. Son hatırladığım şeyi bile hatırlamıyorum. <laughs> ha, makyajım da zaten. Gelirli kim gidiyordu lan? E ben niye pekle balleyim? Ah, bu simler ne? Bu takımyaların bir numara büyüğü yok mu lan? Ana, küçük altın taktım diye mi oldu bunlar yoksa? <laughs> Limonata, evet evet limonatadan sonrasını hatırlamıyorum. Baba biz hangover olmuşuz ya. Hangover'ı ne lan? Ha? Ağzımızla içmemişiz işte. Her yerim ağrıyor. Allah! Ah! Ah! Lan Annen nerede peki? Ay evliyatını s***** Yumurtalarım! Yumurtalarım kırıldı! Ah! Zenci! Zenci olmuşum! Allah'ım dualarımı kabul ettin! İbrahim Lincoln babamız, Esmer el elde anamız! Biz de kara bülük çocuğuyuz, ne bu kadar dalgamız! Ha? Yarın bir zenci oldum ben Neden Neden beni böyle yaptın <laughs> Allahım oğlum Gelin olmuş Bu zenci olmuş Bana ne oldu bilmiyorum <laughs> Tosun oğlum Senin kim tavuk yaptı Tosun <laughs> tavuk olmuşsun söyle ulan söyle ne yaptın bize ha? ha? Söyle kenarına sürttürdüğümü söyle. Ne koydun lan limonataya ha? ha? Bu çocuk nasıl tavuk oldu lan? Söyle. Azıcık tat versin diye makata kulle otu kattım fena mı oldu? Ne güzel eğlendik işte. Salak salak konuşma a**. Oğlum tavuk oldu lan tavuk tavuk. Bağırma lan bana. Doğru düzgün yetiştirseydin çocuğunu. Biri gelin olmuş biri tavuk olmuş. Gel bili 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 bili. <laughs> Musa? Yazıklar olsun sana Sabri. Asker arkadaşımız dedik. Düğünümüze çağırdık. Karşılığı bu mu olmalıydı lan? Altın mevzusunu diyorsan eğer vallahi gücüm ona yetti Musa'cığım. Yoksa beni bilirsin yani. Keslen! Bilirim seni bilirim. Askerde de böyle fırıldaktın sen. Başın bir oynardı. Gelinimiz nerede lan? Çabuk söyleyin nereye sakladınız? Aa burada. Bu değil mi? Allah <laughs> yiyorsun ama? Kesin lan zırvalamayı. Nerede ulan kardeşim? Allah Allah yarattı demem zümzü korun benginizi ha. Benim bağdık kara yavrum. Saniler ettiler. <laughs> <laughs> Dumdu şeyleri Gittiğiniz yere bela saçıyorsunuz lan. Sabri. Gelinimizin nere kodusanız söyleyin. Lan bir yere kovadık lan. Baksana bizde birini kaçıracak tip var mı hiç? Siz kaçırmadınız da dün senin bu zıpçıktı çıktı oğlun niye kızımı dudağından öptü lan o zaman? Drik. Ne? Ne öpmüş ya? Ya ben öpmedim. Lan benim gelinlik yaşındaki oğlum niye öpsin sizin kızınıza? Ha? Ailemin yarısı nerede lan? Ha? Nerede ailemin yarısı? Eee yeter gaylık lan. Beşe kadar sayıyorum. Söylemezseniz... <laughs> Çocuğumuzu keserim. Tosunum. Hey, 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 <laughs> ne oluyor lan? <laughs> ne, ne oluyor? Ya aklıma bir fıkra geldi de. Sizinle alakası yok. Siz devam edin lütfen. Ulan temelli adamsın ya. <laughs> Allah Allah. Beş. Musa ayıp oluyor ama. Dört. Misafire böyle mi yapılır lan? Üç. <laughs> Baba ciddi la galiba. İki. Musa kes artık şu şakayı. Kamera şakası değil mi? Ne? Musa, Musa ne olur bizi öldürme. Biz senin tavuğuna kış mı dedik de sen bizim tavuğumuza bıçak dayıyorsun. Aksuray, aksuray, aksuray. Burundaklar koşun, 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 koşun. Aaa, Ferdi Tayfur değil mi o? Hani nerede? Zeki, koş kızım. Geliyorum baba. Burundak, koş. <laughs> baba ben ki <kendi> topukluyla <laughs> koşamıyorum. Ulan bizim minibüsü çaldılar <laughs> Allahsızlar. Koşun, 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 koşun. Koşun.